Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir çanta modeli çalışacağız. Bunun için şöyle orta kalınlıkta bir ipe, bu koton ip olur, makrome ip olur. 3,5 numarada bir tığa ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Şöyle zincir çekerek modelimizin yapımına başlıyoruz. Sonuncuya değil, onun yanındakine batarak bir sık iğne yapıyorum. Bu sıramı sık iğne ile başa kadar geliyorum. Burada birinci sık sıram her bir zincire birer tane sık iğne yapmak arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar sık iğne ile geleyim. Evet, model anlatmam için bu kadar yeterli. Bir zincir çektim. Arkasını çevirdim. Hemen dip kısmına battım. Bir sık iğne yaptım. Tepeye bir aldım. Devamındaki sık iğneye battım. Bir ilmek çıkardım. Tepeye bir aldım. Aynı yere tekrar battım. Bir ilmek çıkardım. Tepeye bir aldım. Aynı yere battım. Bir ilmek çıkardım. Tek seferde hepsini tığımdan çıkarıyorum ama tepeye ilmek almıyorum ve devamındaki sık iğneye batıyorum. Tepeye bir aldım. Yine devamındaki sık iğneye battım. Bir ilmek, bir ilmek. Toplamda 3 tane ilmek çıkardım. Hepsini tığımdan çıkardıktan sonra tepeye zincir çekmeden şuradaki boşluğa batıp şöyle bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Tepeye bir aldım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. 3 kez tepeye bir ilmek alıp aynı yere batıp şöyle hepsini tığımdan çıkarıyorum. Başına zincir çekmeden yandaki sık iğnenin içerisine giriyorum. Bakın bu şekilde sıramın tekrar başına kadar geliyorum. Evet, sona geldim. Sonuncuyu da yine şuraya yapıyorum. Sık iğnesini de buraya bağlıyorum. Bir zincir çektim, arkasını çevirdim. Bakın arkadaşlar, arkası bu şekilde oluyor. Ben zaten en çok arka kısmını beğendim. Yani modelin düz tarafı da burası, arka kısmı.
Hemen dip kısmına sık iğne yaparak devam ediyorum. Tüm şu ilmek tepelerine hepsine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Başa kadar böyle gelelim. Evet, başa kadar geldim. Bir zincir çektim, arkasını çevirdim. Yine hemen dip kısmına bir sık iğne yaptım. İkinciye de bir sık iğne yaptım. Modeli bu sırada üçüncüde başlıyoruz. 1, 2, 3. Tek seferde çıkarıyoruz. Daha sonra yana sık iğne yapıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. 1, 2, 3. Her seferinde tepeye bir ilmek alıyorum. 1, 2, 3. Pardon. Şuraya sık iğneyle bağladıktan sonra şimdi devam ediyorum. Bu sırayı da böyle sıra sonuna kadar gelelim. Bakın çok güzel oluyor. Sona yaklaştım arkadaşlar. Hemen şuraya bir sık iğne, şuraya bir sık iğne daha, bir zincir çekip çevirdim. Bakın bir tanesi daha ileride, bu şöyle ortada kalıyor. Bu iki sık iğneye sonra başlıyor. Diğeri bir sık iğneden sonra başlıyor. Şimdi yine bütün başa kadar sık iğnemizi gidelim. Evet, sık iğnemi sona kadar geldim. Tekrar bir zincir çektim. Dip kısmına battım. Bunu şunun gibi hemen burada başlıyorum. Bunu ikinci sırada başladım. Bir üstü de yine ikinci sırada başlayacağım.
Bu şekilde devam edeceğim. Ben biraz büyütüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modeli büyüttüm. Model böyle oluyor. Koton iplerle, kağıt iplerle daha tane tane durur. Ben yün iple size modeli anlatabilmek adına yaptım. Şöyle başka bir rengini daha yapmıştım. Onunla da bu şekilde durdu. İkisi de gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.